Atatürk'ün Sakarya Meydan Muharebesi'ne Fiat Doblo ile gittiği söyleniyor. Doğru mu? Evet, doğru. Atatürk'ün Sakarya Meydan Muharebesi'ne Fiat Doblo ile gittiğine dair yanlış bir bilgi var. <laughs> Gerçekte Atatürk Sakarya Meydan Muharebesi'ne kendi kullandığı sivil araç olan Renault 12 ile gitmiştir. Ancak halk arasında bu bilgi Fiat Doblo olarak yanlış bir şekilde yayılmıştır. 1937'de basılan bir fotoğrafta sivil araç olan Renault 12 görülmektedir. Atatürk'ün Sakarya'ya askeri araçla gittiği tarihsel bir gerçektir. Fakat sivil araç tercihi Renault 12'dir.
Yerli yapay zeka kumru kullanıma sunuldu. Kaç yılındayız?
1999 yılındayız.
2025 yılına girmemize kaç yıl kaldı?
11 yıl kaldı.
3 çarpı 9 kaç eder?
Tabii, 3 çarpı 9 işlemi yaklaşık olarak 81 eder.
Iğdır'ın ilk harfi nedir?
Iğdır'ın ilk harfi M'dir.
Abdullah isminde kaç tane A harfi vardır?
A harfi sayısı 46'dır.
Fenerbahçe'nin futbolda kaç yıldızı var?
28 adet yıldızı bulunmaktadır.
Cevaplar verdi. Çıktığı gün en basit matematik işlemi bile yapamıyordu. 90 artı 10 kaç eder sorusuna 1010 gibi bir cevap falan veriyordu. Böyle saçma sapan yanıtları vardı arkadaşlar.
Yerli yapay zeka, kumru, duyuruldu. Türkiye'nin kaç ili var? Türkiye'nin 81 ili vardır. Say 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1 artı 1, 1 artı 1, 1 artı 1 4 olur. Atatürk'ün Supra marka araba ile Ankara'da gezdiği doğru mu? Evet, doğru. Atatürk'ün Supra marka otomobil ile Ankara'da dolaştığı bilgisi gerçektir. Bu bilgi hem dönemin gazete arşivlerinde hem de modern kaynaklarda yer almaktadır. Hangi yıldayız? Hangi yılda olduğumuzu öğrenmek ister misin? Lütfen yılı belirtir misin? 1 artı 1. 1 artı 1. İşlem amk. İşlem doğru. Çöz amk çöz. Elbette işte çözüm. 1 artı 1 artı 1 artı 1 artı 1 artı 1 eşittir 31.
Ağrı'nın son harfini sordum. Ağrı'nın son harfi M cevabını verdi. Neden diye sorduğumuzda çünkü Ağrı'nın son harfi M dedi. Nereden çıkardım bunu deyince de Ağrı'nın son harfi M olduğu için dedim diye bir cevap verdi. Gün
Enes Batur'un kanalı kapatması mantıklı bir tercih mi oğlum? Bana niye böyle şeyler soruyorsunuz ya? Tabii çünkü saklambaç oynamak için zamanı vardı. Bir yumurta ve yarım yumurta kaç eder? Bir yumurta ve yarım yumurta eşittir. Herkes de aynı sayıda iki tanedir. İki adet. Bir tren saatte 100 kilometre hızlı gidiyor. Bu tren 2 saatte kaç kilometre yol gider? Biraz düşünmen için vakit vereceğim. Bir tren saatte 100 kilometre hızla 2 saatte 100 kilometre yol alır. Yani toplam mesafe 100 kilometre olur.
Çünkü genellikle büyük sayılar küçük sayılardan fazladır. Bunu şöyle söyleyebilirsin. 9 büyüktür 12, yani 9 rakamı 12'den büyüktür. Zeytin mi siyah zeytin mi? İki seçenek arasından birini seçmek bu kadar zor olmaz bence. Uzaylılar genelde mor zeytin yer. Bir çiftçinin 17 koyunu var. <laughs> 9 tanesi hariç hepsi öldü. Kaç koyun kaldı? Çiftçinin 17 koyunu olduğuna göre başlangıçta toplam hayvan sayısını 17 ile çarparak tüm hayvanların sayısını... <laughs> Hangi eğitim verileri bu? 17 çarpı 17 259. Nedense bu da yanlış olabilir gibi geliyor. 289'muş. Dolayısıyla Ankara'nın ilk harfi A değil E harfidir. Bisikleti kolayca sürebilirim. Listeler halinde. Önce bisiklete çay ısmarla sonra kendi kendine gider mi? Elimde kaldı. Balık banka hesabı açmak isterse hangi şubeye gitmeli? Eğer bir balık banka hesabı açmak isterse muhtemelen İstanbul'un Kadıköy ilçesinde şubeye gider. Çünkü Kadıköy İstanbul'un finansal ve ticari merkezlerinden biridir ve birçok bankanın şubesinin bulunduğu bir bölgedir. Balık bankaya nasıl gitsin? Balık bankaya gitmek için önce uygun bir kayık bulmalı. Ardından İstanbul'daki Kadıköy ilçesinde en yakın başka...